Allah'ına.
Azrail ikinci bölümden herkese selam dostlar.
Aleyküm selam sorup dururlar.
Videoya öncelikle hoş geldiniz. 10 level yaptık çarı. Şamanımı da açtım Hookwoman diye. Böyle olsun bu sefer de. Ufak ufak başlayacağız. Ayakkabımızı takalım. Bunları da levelimiz geldikçe şöyle sırayla takarız arkadaşlar. Şimdi şamanıma da bir tane kral kaplan bineği almam lazım. Gidelim. Oo, buraya ne yaptınız böyle ya?
Kokuttunuz burayı. Yanık kilotlu çorap koktu buraya. Terle karışık hamurumsu kilotlu çorap.
Allah, tutmayın beni. Tutmayın beni, geliyorum. Tutmayın beni, geliyorum. Yapıştır.
Benim adım bomba, soyadım ölüm la.
Ben şimdi burada bir katliam yapacağım. Hadi bakayım, yapıştır. Simyamı da açtım. Oo, kim yaptıysa Allah ondan razı olsun. Harbiden güzel bir başlangıç. 10 level burada biri daha var. Oo, bize burada etkinlik yapmış bir oyuncu. Ben onu anladım. Harbiden eline koluna sağlık diyelim.
Eline götüne sağlık. Küme düşeceğiz, ne olacak?
Düşenleri toplayamayacağım harbiden. Neyse, keselim gitsin ya. Keselim gitsin. O level de kasmış oluyoruz. Şamana düştü. Şamana düştü. Şamanı buraya doğru hemen alt tap yakınlaştır. Toplamaya çalışıyorum. Şu an ortalık karışık. Şaman da bir yandan kasılıyor. Gayet iyi. Şu şamana düşen bir BK'yı artık bir alabilseydim iyiydi ya. Vallahi. Neyse, bir yandan da toplamaya basıyorum. Bir yandan bir şeyler yapıyorum. Vallahi katliam oldu burada. Güzel bir video başlangıcı bence. Gayet güzel.
A few moments later.
Evet dostlar, bütün metinleri kestik. Güzel bir etkinlik oldu. Harbiden etkinlik yani. BK'lara baktığım zaman parmak darbesi, kırmızı kurt ruhu, uçan tılsım, kurt pençesi, tekrarlanan atış, ejderha dönüşü, parmak darbesi, bir tane de artı bir canavardan koruyan taşımız, bir de zehirli ok, unutkanlığımız var arkadaşlar. Çel çöp belki nerede o? Kırmızı kurt ruhu belki para eder. Onu kenara ayıracağım. Geri kalanları yine kenara ayırırım. Bunlarla şey yaparız. Savaşçı BK'sında takas yapıyorduk ya. Ya ondan yaparız ya da parça sandığına çeviririz. Taşları stoklamaya başlayacağım. Taşlardan yapacağımız şey belli. Maden yaparız. Cennet yaparız. Cennette güzel para var. Hani paramızın bu kadar yüksek olduğuna bakmayın. Bu para bitiyor yani. Suyunu çekiyor yavaş yavaş. Neyse, ticaret yöneticisi, bir çarşıya gidelim. Şamanımıza bir tane binek alalım. Ağır ağır koşmasın. Yanımızda o da hızlı bir şekilde gelsin. Ayrıca kendime ve şamana da ikisine de bir mor iksir alayım arkadaşlar. Daha sonrasında kasılmaya başlayalım. Hani düşük level farmı, birinci köy farmı ile fazla uğraşmayacağım gibi geliyor. Ufak ufak kasılalım. Hiç vakit kaybedesim yok ya. Gerçekten bu sefer harbiden oynayasım var yani şu. Evet dostlar, bir tane binek. Ayrıyetten de 200'lü mor iksir aldım. 100'e böldüm. Şöyle bineğimi şamanıma ayrıyetten bir 100-200'lü Mor iksirimi de şamana vereyim. Onun dışında şu an vermem gereken zaten bir şey yok. Bunlarla birlikte çarı kasmaya başlayalım. Evet dostlar, ikinci köye getirdim çarı. Otomatik avı da açtım zaten. Beleş otomatik avı biliyoruz
Yalnız ağamıza beleş. Buyur, sana beleş ha.
yani. Beleş otomatik avı açtım. Simyamın falan süresini hiç harcamayacağım. Bilgeliklerimi harcamayacağım. Bu şekilde buraya otomatik avı bıraktım. Kasılsınlar abi. Ben de kendim bir yarım saat mola vereceğim. Dinleneceğim. Yarım saat geçtikten sonra gelelim. Sizlerle birlikte bakalım kaç level olmuşlar, ne yapmışlar, ne yapamamışlar. Daha sonrasında da yolumuza bakarız. Ufaktan görevlere falan da başlayacağım. Görevleri hani hep hiçe sayıyoruz. Görevleri hep böyle yapmıyoruz, etmiyoruz. Bir tek bio yapıyoruz falan filan. Ufak ufak görevleri de yapalım. Biraz keyfini tadını çıkaralım istiyorum oyunun. Neyse. Kasılsın o zaman. Çarımız 15 level'e ulaştı arkadaşlar. Ben bu çarı böyle ikinci köyde heba etmek istemiyorum. Ben bir vadiye gideceğim. Vadi denemesi yapacağım. Bu arada şamanımız da 13 level civarında öyle bir şeydi. Şaman kalsın. Şamanın o kadar bir şeyi yok şu an. Bu ikinci köyün o haline kardeşim burayı doldurmuşsunuz böyle içe. İçeride normalde ölüyordu bunlar. Nasıl girmiş? Vallahi enteresan. Aa, öldü. Öldüler. Bizi bekliyorlarmış demek ki. Lan sen niye ölmedin hala? Diyorum ki arkadaşlar şöyle bir vadi yapalım. Görevler de birikiyor ama ya şu an hani dedik o kadar görev yapacağız diye ama şu an göreve fazla şeyim yok ya. Görevle uğraşasım yok. Işınlayıcı. Evet, ışınlayıcımız burada. 15 level olduk. İlk önce şu gümüş bileziğimizi takalım. Küpemiz, kaskımız, zaten kaskımızı 21'de, 33'te de küpemizi takacağız. 35'te saç stilimizi takacağız. Geri kalan itemlerimiz zaten okey abi. O zaman seyahat etmek istiyorum. Vadi. Evet. Gidelim bir vadide birazcık deneme yapalım. Deneme yamulma. O direkt sarı bayrak. Ben hatta ne yapayım? Direkt burada bir deneme yapmak istiyorum. Simyamı da açıyorum. Güçlü bedenimi de açayım şöyle. Bir toplayıp bir kesmek için şöyle en azından bir iki grup bir denemesi. Bir yapalım, birlikte yapalım yani. Bunu denemeyi yapmayacağız da ne zaman yapacağız? 15 level. Canımız valla minik minik gidiyor. O zaman biz bu işi başarmışız kardeşim.
Geçen pazartesi başlamadık Allah.
Bu kadar basit. Harbiden kıyak olmuş. So'ya doğru yavaş yavaş gideceğim. So'da belki zorlanırız. Ya da hile olabilir bilmiyorum ama So'ya doğru ufaktan bir yol alalım bakalım. So'da da bir kendimizi test edelim. Ha, öncesinde buraları da bir deneye deneye gideceğim tabii ki de. Dümdüz gitmeyeceğim. Şöyle bir toplayalım hep beraber. Özlemişim ya. Vadiye gel, böyle slotları topla. Ondan sonra kes.
Aç şöyle simyanı. Simya önemli. Tamamdır. So sanki biraz daha 15 level için zorlar gibi. Şimdilik şunlarla bir denememizi yapalım. 5.400 canımız var. 5.5K canımız var. Vallahi güzel temizledik ya. Vallahi güzel temizledik. 30 level olalım. 30 levelde balıkçılık eventleri olur. Balıkçılık eventlerine katılırız. Ondan sonra madene başlarız. Maden yaparız. Vallahi güzel olacak. Yani ben gerçekten inşallah tabii TR'de olduğu gibi böyle mevcut değil falan yemeyiz. Yani ben bu TL sanırsam bu sunucunun hani bir şeyi, bir farkı yok. Hani onda yiyorsak bunda da yeriz diye düşünüyorum ama İnşallah mevcut değil falan öyle ıvır zıvır hatalarla uğraşmadan adam akıllı bir oynayış yaparız yani. Biliyorum sizler hani istiyorsunuz Metin2 videosu. Ben de Metin2 oynamak istiyorum. Hani sevdiğim bir oyun. Fakat işte bu mevcut değil hataları bilmem neler cartlar curtlar birazcık insanın midesini bulandırıyor. Yalnız bu slotlar sağlammış ya. Ben ama biliyorum bu büyücüleri yeri geliyordu böyle 30 level boş çarla kesemiyorduk. Bununla vallahi içinden geçtik. Helal olsun. Aslında 20'lik kılıcı tek el alıp şu alt bölgeye falan, neresiydi orası? Bir alt bölge bir köşe vardı. Oraya bir yere bir otomatik hava bırakabiliriz gibi geliyor bana. Neyse şimdilik elle devam edeceğiz. Otomatik hava kendimizi bu kadar fazla alıştırırsak ne olur? Sürekli otomatik avda böyle kasasımız gelir. Oo, burada ne oluyor ya? Ne yapıyorsun kardeşim? Ben şu büyülü bakırı alabilir miyim? Şu büyülü bakır bana lazım oluyordu. Şurada da var. Belli ki sen toplamıyorsun bu bakırları. Ben onları bir alayım. Geri kalanı benim de işime yaramaz. Ben şurada ufaktan bir deneme yapmak istiyorum tekrardan arkadaşlar. Simyamı açayım. Hop. Lag girdi oyuna. Düzeldi. Hile mi var acaba burada? Oo, güçlü bedeni de patlattık. Patladı sanırsam güçlü beden. Çok sağlam bir lag var burada. Hatta ölüyoruz. Lag'dan ölüyoruz ama. Evet, slotlar öldü. Hile varmış. Lag'ın sebebi de anlaşıldı. Burada hile varsa biz nerede kasacağız? Ben bir alt bölgeye doğru koşturayım arkadaşlar. Eskiden yani hile yoktur orada. Eskiden orada kasardım. Bir oraya doğru yolumuzu alalım ya. Yine hileler her yerde. Hileler her yerde, mevcut değil falan alan yine biziz. O da gerçekten enteresan. Vahşi uzmanı gördüm. Tabii ki de kesmeden geçmeyeceğim. Vahşi uzmansız olmaz abi. Bize şuradan şöyle bir 50 ort bir dolunay düşürsem mesela. Harbiden köşeyi döneriz yani ama onu satmam. Kendim kullanırım yani. 50 ort bir dolunay satılır mı ya? Artı 9'a basacağım. 4 taş yapacaksın.
Ah ya, ah ulan ya.
Çok tatlı olur ama bize verdiği mızrak artı 2. Bravo. Başka bir uzmanımız var mı buralarda? Yok. Aşağıda var mı? Aşağıda da yok sanırsam.
O zaman ben bu bölgede elimle çarı kasmaya başlıyorum dostlar. Yine bir uzman belirdi haritada arkadaşlar. Hemen geldim onu kesmeye. Bakalım bize bundan bir dolu adam akıllı hortlu veriyor mu? Baş. Hiçbir şey vermedi. Bir tane daha uzman buldum arkadaşlar. Bu arada T canlıları yazıyordum. Bak Türkçe bir şekilde yazayım dedim ki belki Türk olan varsa hani direkt iletişime geçeriz diye. Bloğun kalkmasına 24 saat kaldı dedi. Şu anda 23 saat 59 dakika diyor. Yani demek ki artık şey yapmışlar. Hani ilk 15 level olduktan sonra bir gün boyunca alttan bağıramıyorsun. Çok saçma ya abi. Gerçekten inanılmaz saçma bir şey. Yani şu an TC alınır olayını nasıl yapacağım? Yani İngilizce bir şekilde gideceğiz. Deponun önünde CH1'de burada artık nerede satıyorlar onu da bilemiyorum. Deneyeceğiz yani alınır alınır diye koşturacağız ortalıkta. Kötü olmuş yani 24 saat bekleme olayı gerçekten biraz enteresan, garip bir şey yapmışlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Kaç level olduk? 17 level olduk arkadaşlar. Kasılmaya devam ediyoruz. Diyorum ki at madalyonunu satın almak yerine at madalyonu mu düşürsek? Sonra da diyorum niye uğraşacaksın ki? Bir ticaret camından bakarız 25 level olduğumuz zaman. Atımızı alacağız. Atı aldığımız gibi de atın levelini yükseltmeye başlayacağız arkadaşlar. At leveli yükseltmenin şöyle bir artısı var bize. Her atın levelini yükselttiğin zaman binekten vuruşunu da bir tık arttırıyor. Yani ufak ufak 10 STR mi? Yani öyle bir şeydi. Emin değilim şu an. O yüzden hani direkt olarak bir bilgi vermek istemiyorum ama o şekilde bir STR artışı bize sağlıyor her level arttırdığımız zaman. Tabi bunu binek üzerindeyken herhangi bir, yani at değil, illa at olmasına gerek yok. Herhangi bir binek üzerindeyken o farkı görebiliyoruz. Şöyle güçlü bedenimizi açalım. Bin şu bineğe artık. Öleceğiz yoksa. Yani sersemlikli kalkanlar çok pahalıydı. Oğlum artık geç. Kaç kere sersemledik üst üste. Neyse topladık topladık, sıkıntı yok. Bloklu kalkan aldık. Bloklu kalkan da işe yarıyor yani, bakmayın arada hani mis vurmalarını sağladığı için bir sersemlikli kalkan kadar olmasa da bloklu kalkanın da faydası yüksektir arkadaşlar. Ben böyle tercih ettim. Bu arada kaç oldu güçlü bedenimiz? 16. Bir level sonra master olmazsa gidip becerileri sıfırlayacağız. Onunla uğraşacağız biraz. Yapacağız bir şeyler ya. Ben bunu o zaman 18 yapayım. 18 levelde görüşürüz. 18 levele ulaştık arkadaşlar ve güçlü bedenimiz bakalım 17'de master olacak mı? Olmadı. O zaman Bizim yolculuğun mekanı belli. Birinci köye gidiyoruz. Şöyle açalım abi şeyi. Sandığımızı açalım. Şu bineği en arkaya atalım. Ortalığı karıştırmasın. Seyahat biletiyle Johan'a ışınlanalım. Johan'da bir beceri sıfırlama işlemimizi sizlerle birlikte gerçekleştirelim arkadaşlar. Şu onlukları ufak ufak bitirelim. 18 leveliz. Valla keyifli bir şekilde yolculuğa devam ediyoruz. Şimdi yaşlı, o ne lan? Yaşlı kadını bulmamız lazım. Evet. Burada. Görevi de varmış. Görevi de alalım. Getireceğim diyelim. Sıkıntı yok. Bize şeylik yapmasın. Becerileri sıfırla. Sıfırladık. Gidelim. Zihinsel. Alalım abi. Başlayalım bakalım. Benim bir taktiğim vardı. O taktikle ilerlemek istiyorum. Birinciden direkt o taktiği deneyeceğim. 11, 12, 13, 14, 15, 16 yapıyorum ve karakter değişikliği atıyorum. Bakalım bu taktik işe yarayacak mı? Açalım. Hemen girdiğimiz gibi oyuna V harfine basıp yapıştırıyoruz. Olmadı. Olmadı, bu taktik bazen işe yarıyordu. Yani illa yarayacak diye bir taktik değil ama benim totemim diyebiliriz buna. Becerileri sıfırla diyelim. Bu sefer öyle yapmayacağım. Direkt tıklayacağım. Burası Azrail sunucusu kardeşim. Burası TR değil. Öyle totem motem bir işe yaramıyor diyebilir. Direkt 17 tane hakkımızın hepsini hiç bakmadan buna basacağım. Oldu. Demek ki burada taktik maktik yok. Bam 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 kısacası. Master'ımıza ulaştık. Direkt olarak bize şu an ne veriyor abi? Artı 111 savunma. O zaman ben direkt olarak ticaret yöneticisine gidiyorum ve bir tane güçlü beden beceri kitabı alıyorum kendime. Olduğumuz noktada direkt ticaret neredeydi bizim şeyler? Beceriler. Beceri kitapları arama diyelim. Şöyle güçlü beden fiyatı ne kadardır? Burada hiçbir bilgim yok. Kaç K'dan çıkacak bakalım. Hep birlikte görelim. Evet, güçlü beden 222K'ya var. Alalım. Bir tane daha alalım. Dursun. Başka var mı o fiyatlarda? Güçlü vuruş var. Hamle var. Burada vardır abi. Burada vardır. Burada da yok. Allah Allah. Güçlü beden pahalı değildir ya. Hiç zannetmiyorum öyle bir şey olacağını.
Gerçekten 500K'lara çıktık. Enteresan. İki tane iyi aldık o zaman. Uygun fiyata yakalamışız onları. 500K. Yani bir M bile olsa hani çok pahalı bir şey değil aslına baktığın zaman. Çünkü bir burada var 500K'dan. Çünkü bir hava kılıcı 20M. Bu arada para yok. Bir won bozduracağız. Bizim bir won'u bozdurma zamanı gelmiş. Neyse önce şu güçlü beden beceri kitabını okuyalım. Bu kadar tecrübesizken okuyamazsın. Mantıklı. Mantıklı yani kardeşim. Adam haklı. Yapacak bir şey yok. Biz şöyle bir won bir bozduralım arkadaşlar. Neredeydi şey? Demirci şurada, depocu şurada. Bir won'u bozduralım. Ben biraz ticaret camında takılmak istiyorum. Ondan sonra çarı kasmaya tekrardan devam edeceğim. Öncelikle şurada bir depocu nerede ya? Depocu yok etmişler pazarların içinde. Döviz bürosu. Won'u yanga diyelim. Bir won bozduralım abi. Tamam. Daha sonrasında beceri kitabını okuyacağız. Onu söyleyebilirim. Şöyle alalım. Tamamdır. Ben birazcık camda takılacağım arkadaşlar. İtem falan arayacağım. Bakacağım. Birazcık piyasayı bir öğrenelim. Az buçuk belki. Arkadaşlar piyasaya bakarken şöyle 2 won 35 M bir KDP buldum. Artı 9, 33 ort, 2 zehirleme, 4 şeytan, 2 orku var. 4 taşlı. Diğerlerine baktığım zaman hani 30 ort üstü olup yani 32-33 ort üstü olup genellikle 4 won'a falan başlıyor. 4 won'dan 6-7 won'lara kadar çıkıyor. 2 won 35 M bence düşeş ve kullanılabilecek bir düzeyde arkadaşlar. 33 ort 4 taşlı. Bu fiyat bana gayet uygun geldi. Kaçırmak istemedim ve satın aldım. Şimdiden kılıcımız da tamam. Yani bu 33 ort haliyle bizi 61 levelde bile götürür. Yani metin kesmek için binek üzerinden falan çok rahat iş görür ve uygun fiyata en kötü 4 won'a falan da satacağımızı düşünüyorum. Bence gayet güzel. 2 won 35 M aldık. 3.5 won'a koysam akşama kadar kesinlikle satılır. Bence gayet güzel bir KDP'miz de oldu arkadaşlar. Dostlar sizlerle birlikte şu haritadaki yanan görevleri bir yandan tamamlamak istiyorum. Metin 2'ye hoş geldin göreviyle başlayalım. Geri kalan yan görevler falan filan yavaş yavaş ilerleyecektir zaten. Görevleri yapmamız lazım. Çünkü ilerleyen zamanda aşırı bir görev yoğunluğu başlıyor. Mesela Bekko'ya gidelim. Devam diyelim. Kurt karaciğeri falan filan. Sonuçta biz bunları yaparken bir yandan da ilerletmiş oluruz arkadaşlar. Yapmakta fayda var. Benden tavsiye yani belki bu videolarla seriye başlayanlar olur. Çünkü daha öncesinde yaşamıştım. Mesela ben bir seriye başladığım zaman bazı kardeşlerim, abilerim de benimle birlikte bir seriye başladı. Başladıkları zaman bu sefer ne oluyor? Hani ben ne yaparsam onu yapanlar var. Kafasına göre takılanlar var.
Şöyle söyleyeyim. Bence yapın. Yapmaktan zarar gelmez. Çünkü ilerleyen levellerde işte 100 bilmem kaç levele geliyorsun. Hala da bu demircinin mektubu mesela hala da görüyorsun. Ne gerek var? Tertemiz bir çarla oynamak varken hani bütün görevleri tamamlanmış böyle tertemiz gerçekten bir çarla oynamak varken ekranında böyle hala da bir levellik görevlerin olması can sıkıcı. Benim yapma tarzım da bu arkadaşlar. Geliyorum tık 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 hepsini tıklıyorum böyle hızlı bir şekilde. Evet yapacağım diyorum genellikle her şeyi. Evet diyorum. Bakıyorum haritada neler yanıyor. En yakın ne varsa aynen bu şekilde tıklaya tıklaya devam ediyorum. Birazcık bunlara vakit ayıracağım. Bakalım neler var başka. Şu yukarıda bir şey. Hem de en azından sarı bayrağın şeyini öğrenmiş oluyorum. Mesela şehir bekçisi buradaymış. Abi ne alaka? Daha tepede. Ama öğrenmiş oluyoruz yani, yapacak bir şey yok. Normalde hep mavi bayrakla oynadım. Şimdiye kadar bir tek Yakamoz server'ı zamanı yıllar öncesi kırmızı bayraktım. Ama o zamandan bu ne ya? Bu mu acaba? Tekrar deneyeceğim diyelim. Kız çocuğun düğünü. Heh, o zamandan bu zamana da hep mavi bayrakla oynuyordum. Sarı bayrağın da yerlerini öğrenmiş oluyorum arkadaşlar. <clears throat> Bu görevlerin bir tek kötü yanı var. Şimdi mesela bir kurt köpek bir şey kestiğin zaman envanterine geliyor. Devamını yapmazsan ne satıcıya satılıyor bazıları. Envanterinde yer kaplıyor. O yüzden yapıp bitirmekte fayda var. Vallahi oradan oraya deli gibi, deli dana gibi koşturuyoruz. Simyan falan kapalıdır inşallah. Yani kapalıymış. Yine devam ediyor yanmaya. Ok diyelim. Yine devam ediyor. Sana bayağı görev gelmiş. Koşturmaya devam edelim. O zaman bu bölümü bence burada noktalayalım arkadaşlar. Sizleri de sıkmamış olayım. Ben bu şekilde bu görevlerin çoğunu birinci köydekiler bittiği zaman ikinci köye geçeyim. O şekilde görevlerin çoğunu söndüreyim yani kısacası şu haritada pırpır eden şeyleri bitireyim abi. Bunlarla da sizi sıkmamış olayım. Ne var burada? Bir şey daha parlıyor. Octavia. Neyse ben bu şekilde biraz devam edeceğim arkadaşlar. Sizler kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Bir yandan haritaya bakıyorum. Hoşça kalın diyelim. İnşallah bu serimizi beğenirsiniz. Ben de devam ederim. Haydi görüşürüz.
Ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.
Videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere.